Evet arkadaşlar, bu dersimizde stok kısmımızda API'sini yazdığımız stok istatistikleri sayfasının yapımına başlayacağız. Öncelikle hemen frontend tarafıma gidip şuradan entities tarafına şöyle bir class oluşturmak istiyorum. Stok, hatta şöyle desem daha makul olur gibi. Şuraya, pardon, complex type diyeceğim. Ve şurada iş katmanında oluşturmuş olduğum ismi kopyalayıp aynısını buradaki complex type'a atacağım. Ve erişim belirtecini de public yapıyorum. Sonra yine aynı yerden almış oldum. Şunları kopyalayacağım. Aynısı burada da olacak. Güzel. Hatta şöyle diyelim. Alt Enter'a basalım. Buradan ürünlerden getirsin. Sonra stok istatistiklerinin içerisinde bulunan şu stok istatistikleri servisi interface, yani frontend tarafındaki business'ın içerisindeki interface'lara atacağım. Şöyle interface. Yine bunun da erişim belirteci public olacak. Şuradan da bunun içerisinde yazdım. Metotları aynen alıyorum. Aldım. Çıkan hatayı Alt Enter'a bastığımda zaten en üstte gelen Business Complex Type'ı kütüphanesine eklemiş oldum. Sonra Manager tarafına geliyorum. Yine şuradan şu ismi kopyalıyorum. Sağ tıklıyorum. Class diyorum. Stok istatistikleri Manager'ı buraya ekliyorum. Erişim belirtecini yine public yapıyorum. Ve iş katmanımdaki stok istatistikleri servise geliyorum. Şöyle bir başına tıkladıktan sonra Alt Shift T basıyorum. Alt Shift CTRL'ye, pardon. Alt Shift'e basıyorum. Yön tuşuyla aşağı tuşa bastığımda seçili geliyor. Ve bu sefer CTRL'ye basıyorum. Yön tuşundan sağa doğru bastığımda, pardon, şöyle tekrar seçtim. Alt Shift ile seçtim.
Task diyorum. Sonra Ctrl Shift'e basıyorum. Ve ilgili metotlarımı kısa yoldan başına task eklemiş oldum. Şimdi bir implementasyon yapacağım. I stok istatistikleri servisi çağırdım. Alt Enter'a bastım. Gerekli implementasyonumu gerçekleştirdim. Private I domain service, domain service, private HTTP client, HTTP client ve sonra ikisini seçince Alt Enter'a basıyorum. Constructor'ımı oluşturdum. Sonra return await HTTP client get from JSON asenkron list stok istatistikleri model ve domain'den gelen domain'i alıyorum. Slash API. Şöyle şurada controller'da benim stock controller değil. Şunu kapatayım. Şu program CS de kapatayım. Şurada sanırım adreslerim yer alacaktı. Heh. Şunu aynen kopyalasam aslında hiç fena olmayacak. Şöyle yani. Artı artı tek. Tamam. Neredeyse bunun aynısı diğerleri de. Aynısını yapıştıracağım şöyle. Asenkron diyeceğim metotlarıma. Sadece farklı olarak burada ürün by ID ayrıca artı ürün ID göndereceğim. Burada da personel by ID metodunu yapacağım ismini. Artı diyeceğim. Slash bir artı daha koyacağım. Personel ID gönder diyeceğim. Şu an metotlarım hazır hale geldi. Sonrasında tekrar solution'ıma tıklayıp Blazor katmanıma gelip, yani frontend katmanıma gelip Blazor projesine Program CS tarafına gideceğim. Şuraya Builder Services add Scoped I Stock istatistikleri servis, stok istatistikleri servis diyeceğim. Bunu dedikten sonra artık şunların hepsini kapatacağım. Tekrardan şuradan Solution Explorer'a gelip page'in içerisine gidip stock'un içine girip stok istatistikleri view diyeceğim. Bunu dedikten sonra şuradan stok hareketlerindeki yapıyı kopyalayacağım. Artık bunun üzerine bina edeceğim. Ve artık bu yapıyı kendime göre uyarlamaya çalışacağım. Öncelikle bana stok servis değil, I stock istatistik stock is, şuradan tam ismini alayım. Yanlış yazmış olmayayım. İstatistikleri servis, alt enter'a bastığında ne geliyor? Hı, tamam. Sonra şuradan stok servislerin hepsini stok istatistik servis diye değiştir diyeceğim. Ve şuraya da stok istatistikleri model desem. İsimlendirmeyi ne yapmışım ben burada? Bir bakmak istiyorum. Ha, tabii iş katmanımın içerisindeydi. Stok istatistikleri model. Alt Enter'a basıyorum. Bunun da gerekli inject'lerini yaptım. Sonra ilgili data grid'imin T value'su vardı sanırım. T item'i vardı. Onu değiştiriyorum. Şöyle stok istatistikleri diye değiştireceğim. Bu ara şuna ihtiyacımız yok zaten. Şu adete de ihtiyacımız yok. Hatta adetin yerine başka bir şey koyalım. Adet değil. Toplam fiyat olsun.
Zaten burada ürün adı, ürün fiyat, hatta ürün fiyat da fiyata da gerek yok. Burada ürün toplam diyelim şuna. Şuraya da toplam fiyat. Properties'ine de toplam fiyat diyelim. Tarihe de bence gerek yok. Zaten orada tarih de vermemiştik herhalde. Bakalım. Aynen, tarih yok. Çünkü zaten burada istatistik alacağı için yani kaç tane o üründen mal var. Ne kadar toplam fiyatı. Hani bu bilgileri almak istediği için. O yüzden şurada silme işlemine de gerek yok. Silme işlemine de gerek yok. O yüzden şöyle bakalım. Tamam, bunlar olsun. Sıkıntı yok. Silme işlemi zaten yok. Uçuralım gitsin. Silme onaya da o yüzden gerek yok. Burada sadece bilgi alacak kişi. Eklerse de yeni ürün varsa gözüksün, fiyatlar güncellensin hani o hesaptan. Şimdi isterseniz eğer Stock View'in içerisine gidip şuraya stok istatistikleri view'i çağırabilirim. Bir bakalım bize ne verecek. Umarım patlamıyordur. Çalışır. Şu an bir sıkıntı görünüyor. Ben inject ettim sanki. Inject'e hatası aldım gibi gördüm. Buraya bakalım önce. Burada yapmışım. Peki burada yapmış mıyım? Burada da aynı şeyi vermişim. Stok istatistikleri manager. Yanlış vermişim inject'e işlemini. Herhalde şimdi patlamayacak. Yani patlarsa da bu şeyden patlamayacak.
Şöyle bakalım. Ha, ID olmadığı için tabi. Tamam, güzel. 3 tane ürün gösteriyor. Tam istediğimiz gibi oldu. Bu arada arkadaşlar şu adeti de yanlış verdim aslında. Onu bir düzeltme yapayım. Şuradan iş katmanıma gireyim. Burada item'in count'u değil. Burada da sum olacak. Adeti toplayacak. Aynı şekilde şurada da. Tamam. Sonra stok istatistiklerine gelip şu ID'yi de uçuralım. ID'miz yok bizim. Yalnız şöyle bir şey yapabilirim. Şimdi bu ürünün adını aldım. Ürünün fiyat ürünün birim fiyatı diyebilirim. Birim fiyatı. Birim fiyatı dersem eğer çok bir sıkıntı olmaz yani. Ürün birim fiyatını görebilir. Şöyle properties'ine de tamam. Stoklara geliyorum. Güzel. Burada iyi görünüyor. Burada da ürün adı, ürün birim fiyatı. Bu ürünün toplam stoğa eklenen, şöyle diyelim. Toplam stoktaki ürünlerin fiyatı. Toplam stoktaki ürünlerin fiyatı. Toplam adeti.
Şunların bir uzunluğunu da versem aslında 400 diyelim. Şuna da 400 diyelim. Bir tekrardan çalıştıralım. Şimdi bakalım toplam stoktaki ürünlerin fiyatı. Ürün kategorisi. Toplam stoktaki ürünlerin adeti. Güzel. Bir de şuraya bir ürün ekleme işlemi gerçekleştireyim arkadaşlar. Mesela kategoriyi ne seçelim? Ben ürün kategori, ürün adı bu, pardon. Şunu değiştirmem lazım aslında. Mesela domates yerine salatalık diyelim. Ürün fiyatına da 18 TL diyelim. Sebzeler diyelim. Kaydedelim. Şimdi stoklara gelelim. Stokta herhangi bir salatalık yok. Burada da yok. O zaman şöyle bir stok ekle diyelim. Sebzeler, salatalık, 4 adet diyelim. Stok ekle diyelim. Güzel, ekledi. Kapatalım. Salatalık geldi. Stoktaki toplam adeti 18. Şimdi bir tane daha ekle diyelim. Bir tane daha ekle diyelim. Aynen salatalıktan olsun bu da yine. Bu sefer 2 adet koyalım. Stok ekle diyelim. Bakalım fiyatta bir değişiklik söz konusu olacak mı? Tamam. Salatalık neredeydi? Şunu gözden kaçırdım. Bir daha ekleyeyim. Arabadan ekleyeyim mesela.
Bu ara şu, göremedim şu fiyatı 2 TL. Oyuncaklar, araba 7 adet. Stok ekle diyelim. Araba. Aslında şurada sanırım bir hata var. Arkadaşlar ben burayı bakalım nasıl yapmışım. Pardon, yanlışlıkla projemi kapattım. Şimdi arkadaşlar bu ürünün fiyatı şöyle olması lazım aslında. Adetince olması lazım fiyatın. O zaman çarpı adet dersek ve şöyle sağlamasını da yaparsak eğer 1 TL'lik bir ürün ekleyelim. Sağlamamızı da oradan yapmış olalım. Hatta şurada şöyle bir sıkıntı da olur aslında. Şimdi bana zaten toplam adet geliyor. Toplam adeti burada alıyorum. Toplam bunun içerisine atıyorum. Şöyle yapsam aslında int toplam adet diyelim. Item sum adet. Sonra Sonra ürün fiyat dersem eğer item nokta first or default ürün ID ve fiyat atadım. Sonra toplam fiyat diyelim. Toplam fiyat. Toplam adet çarpı ürün fiyat. Decimal. Şuna da decimal diyelim. Şuraya da bir toplam fiyatı verelim. Bu arada burayı da decimal yapmıştım zaten. Tamam. Şimdi bir şu yapıyı şöyle alıp yapıştıralım. Bakalım. Araba ürün fiyatı 1. 86 tanesi var. 86 TL yapar. Şunun sağlamasını yapalım mesela. Ürünün birim fiyatı 18 çarpı ürünün toplam 6 tane varmış. 108 güzel. Sanırım arkadaşlar artık stok istatistiklerini de bu şekilde tutmuş olduk. Bir test edelim. Mesela orada 86 tane 86 liraydı. Yani 86 tane ürün vardı arabadan. Şimdi bir daha araba ekleyelim. 86, 4 tane daha eklersem eğer 90 olması lazım.
Bakalım 90 olarak güncellenecek mi? Evet, 90 olarak güncellendi. Bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle esen kalın, sağlıcakla kalın.